Ve sekizinci yasan, benim sana tavsiyem, genç kardeşim, onurun ve namusun için yaşadığını unutma. Yaşayacaksan onurun için yaşayacaksın. Burs isterken onurun risk alacak. Akrabalarına karşı kaba davranırken risk alacak onurun. Kadın ilişkilerine, erkek ilişkilerine, cinsiyetle alakalı ilişkilere dikkat etmez. Dininin, şeriatının sana emirlerinden taviz verirsen, onurun ve ırzın risk alacak. Onurunu, ırzını riske atmış bir genç, kendi geleceğiyle oynayan gençtir. Ve sana dokuzuncu teklifim, senin masanın üzerinde yazacağın dokuzuncu yasan, genç kardeşim, muhakkak Kur'an ve zikir bağlantın olsun. Bir tarikata girmen gerekmez. Bir cemaate bağlanman gerekmez. Müminsin sen. Sen Allah'a bağlısın. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bağlısın. Bu ümmetin göz bebeği Ebu Hanife'ye bağlısın. Şafii'ye bağlısın. Senin bağlanmaya zorunlu bir ihtiyacın yok. Ama yirmi dört saatini doldurduğu zaman bir günün saati, o günde sen Kur'an okumadın diye melekler kaydetmesin. O gün sen on defa en azından Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmediğini melekler sakın kaydetmesin. Tamam, oturup da bir camide elin tesbihinle bir saat zikir yap diyemeyeceğim sana. Dersin var, maçın var, kabul ediyorum bunları. Ama camiden çıkarken ayakkabılarını giydiğin esnada on defa caminin merdivenlerini inerken la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyebilirsin. Al zikir işte. Merdivenleri çıkarken evinde, asansöre bindin, yukarı çıkarken on defa Subhanallah diyebilirsin. Zikir işte. Sabahleyin çamaşırını giyerken herhalde kalkar kalkmaz bir saniyede çamaşır giymiyorsun. Tuvaletten çıktıktan sonra çorabındı, gömleğindi, tişörtündü, okul çantanı hazırlamaktı. Bir iş yapmıyorsun, yani elinle kalem açmıyorsun, yazı yazmıyorsun. Dilin rahat. Dolayısıyla yirmi defa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyebilirsin. Bunlar zikir işte. Yatmadan önce beş sayfa Kur'an okuyabilirsin. E ben Kur'an'ı henüz öğrenemedim. Bu sözü duymak istemem. Olmadı, olmadı. En başta ne dedik? Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle yüreğin dolacak dedik. E Allah sevgisini ispat etmek için de müsaadenle bize Kur'an okuduğunu söylemen lazım. Bütünü iki saatlik bir emek bu Kur'an okumak. Ama buna rağmen okumayı serileştirinceye kadar Ayetel Kürsi biliyorsun, Fatiha-i Şerife'yi biliyorsun, Beşer defa bunları okusan e beş sayfa Kur'an yapar. Bilmiyorum deme sakın. Bu bilmiyorum sözü elini şeytana kaptırmak demektir. Hayır hayır, sen biliyorsun. Ayetel Kürsü biliyorsun. Fatiha biliyorsun. Okuyabilirsin.